Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir sensör değişme ile karşınızdayım. Hava akış sensörünü değişeceğim. Şu üst kütükte olan, şuradaki olan sensörü değişeceğiz. Ben söktüm. Şu yeni takımım ile gelen hangi anahtardı o? Şu muydu acaba? Yok. Şu anahtar. Kaç? T10 mu? T10'la söktüm. Tork T10. Vidası şöyle. Vidalarını nereye koymuştum? Neyse, benim yeni aldığım sensör Magneti Marelli kutusu da az önce kutusunu buraya koydum. Ha, şurada kutusu. Magneti Marelli, üstündeki yazılar şu şekilde ambalajında geliyor. Hani bunda sıkıntı var mıydı yok muydu onu bilemiyorum tabi. Ama değişmek istedim ondan dolayı. Bu da Magneti Marelli baskılı gördüğünüz gibi. Bunun eskisini ben nereye koydum ya? Ha, burada bir yerdeydi o. Aa, burada, eskisi de burada. Yenisi, eskisi. Şu üzerinde algılayıcı hava ölçücü müşür mü var artık bilemiyorum. Şu üstünde kahverengi gibi bir şey. Eskisi de Magneti Marelli. Yenisi de Magneti Marelli. Hani değişiyorum. Sıkıntı olduğu için değil. Yani bütün sensörleri değiştim, sıfırladım. Tertemiz yani, en ufak rolanti sıkıntısı olsun, şu sıkıntı olsun, bu sıkıntısı olsun yaşamak istemediğim için değiştim. Hatta size şunun haberini de vereyim ben. Yakın zamanda şunu da değişeceğim. Beyni değişeceğim. Hani çünkü ben bu araba ömürlük bineceğim için tertemiz sıfır olsun istiyorum ben.
Hangisini?
Enjeksiyon beynini ileride tabii. Şu an değil de gaz potansiyel metremizi değiştik. Rolanti motorumuzu değiştik. Müşürümüzü değiştik. Şurada su ısı müşürümüzü değiştik. MAP sensörümüzü değiştik. Ondan sonra yağ müşürümüzü değiştik. Hararet müşürümüzü, bunu da değişeceğiz. Orijinal. Buna şu an lokma yok. Yani bayağı müşürler değişti. Başka müşür kaldım, başka başka. Şu rölelerimiz değişti. Şuradaki rölelerimiz. Şuradaki rölelerimiz. Sigortaları değişti. Yani şu an bunun montajını yapacağım. Cırcıra kolumuza takalım. Çekmiyorsun videoya, tek çekiyorum bak.
Ama diyorsun bana bir
Bununla şu an montajını ters çevirip,
İyi o zaman adama yarın satarsan yok çekeyim.
yarın değil ya, gelirse bugün.
Adama desene yarın.
Şu şekil yerine oturtturuyoruz. Vidalarını montajı gerçekleştirdim. Vidasını iyice sıktım. Şu şekil. Artık montaja geçelim. İlk önce
Alo.
altındaki yağ çanta.
Efendim. Burak'la yok, ben konuşmadım. Hiç aramadım. Evet, telefonu kapalı. Şöyle söyleyeyim bak, en son bir saat önce konuştum. Bana dedi ki akşam ben arayacağım dedi. İkimizi de gruba katacağım dedi. Anladın mı? O akşam bizi arayacak dedi. Şu an beni aramayın dedi. Benim arabayla işim var. Ararsa ona da söyle dedi. Ben dışarıdayım, nasıl söyleyeyim sana? Ben motordayım yani şu an ben adamın misafirler, ben bir saat sonra yanına gideceğim. Ondan sonra neyse ararım dedi. Ben unutuyorum ama sen ararsın gene de. Tamam hadi görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz.
Montajı yaptık. Vidalarımızı atalım.
Burak abi buradan scuba yapılır mı? Şşş, bu tokatla.
Yapılır. 10 anahtarı alıyoruz.
Şu cırcır takımı gerçekten bayağı işe yarıyor böyle bu işler için. Hani yani şunların testini bile yaptım. Küçük gözükebilir ama şunları bile açtım, bayağı sıktım. Yani bana mısın demedi, bayağı sıkıyor. Karşılıklı sıkmak daha iyi tabii. Vallahi şu karbüratörü kaç defa söktüm ya. <laughs> Oyuncak oldu. Korkuyorum kırılacak diye.
Vay, bunun motoru yanıyor burada mı?
Niye?
Nasıl yapılacak ki?
Su dök.
Hep bizim hayatımız şey vallahi hep tamirat.
Sensörleri takalım. Gaz potansiyelmetreyi.
Hep tamirat var.
Şu sensörün soketini de takalım. Şunun tırnağı kırıldı tabii. Bende de bir şey olmaz. Bunu da taktık. Rolanti motorumuzun soketini de takalım. Onu da taktık. Tamam, her şey şu an enjektör düğmesinin soketini takalım. Onu da taktık. Benzin geri dönüş hortumumuzu takıyoruz. Taktık. Benzin hortumumuzu takıyoruz. Onu da taktık. Tamam. Onu şimdi bir saniye. İki kutup başımızı takıyoruz. Düz tornavida.
Tamam, hortumlar, kablolar takılı. Tamam. Bunlar, şunlar, akü kutup başımız takılı. Beyin soketimiz takılı. Şunlar böyle dursun. Şimdi büyük maceraya yaklaşıyoruz. Mutlu son olacak mı yoksa kötü son mu olacak?
Burak abi ben üst kapağı açayım mı?
Ne?
Üst kapağı.
Aç üst kapağı. Anahtar nerede? Anahtarı unutuyoruz ya.
Çalıştırayım.
Ben çalıştırırım, çık bir.
Kim çalıştırdı? Bu klipslerimi alayım.
Kontağı açıyoruz. 5 kez. Şu telefonu kapatalım. Neyse. 5 kez dip gaz yapıyoruz. Manuel adaptasyon, hani beyin resetikten sonra bütün sensörleri tanıması için 1, 2, 3, 4, 5. Biraz bekliyoruz. Kontağı kapatıp ışığı kapatayım şöyle. Tekrar açıyoruz kontağı. Parkları açayım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an içime heyecan basıyor. Araba çalışacak mı, çalışmayacak mı, bir şey bozduk mu, bozmadık mı onu merak ediyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Benzin var mı? Bu arada benzinimiz de yok. Benzin zaten sıfırda, şu an çalışmaya da bilir benzinden dolayı. Arabayı park ederken yani inşallah benzin bitmemiştir. Hadi basıyorum, bismillahirrahmanirrahim.
Mutlu son. Evet, çalıştı. Oh be. Benzin bitmemiş demek ki. Arabamız çalıştı. Tabii <laughs> çalışıyordu tabii. Hani sürekli şurayı sök tak sök tak sök tak. Karbüratör 2'de bir söküyorum takıyorum söküyorum takıyorum. Sensörü değiştiriyorum, geri takıyorum. Korkuyorum hani bir şey bozacağım. Bir şey olacak ne bileyim. Gerçi bozulacak bir şey yok da hani SLX karbüratör gibi değil de yani sensörler var altı üstü. Şu an herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. İlk marşı yaptım, siz de gördünüz. İlk marş araba soğuk. Hani ilk marş yaptığım süre zarfı boyunca hani soğukta rolanti 1300-1400 oluyor. Soğuk otomatik jikle var yani enjeksiyonlarda. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor soğukta benim rolanti düşük çalışıyor diye. Yani ben şimdi benim de sıkıntım öyle vardı. Ben arabayı ta 11 ay önce aldığımda duman atıyor mu? Şöyle beyaz bir duman atıyor. Ben de arabayı aldığımda benzine çalışmıyordu. Bak ondan size bahsedeyim. Ben arabayı bir sene önce aldım. Benzine gram çalışmıyordu. Rölantide istop ediyordu. Rölantide durmuyordu falan. Benim yaptığım direkt orijinal sensörleri bularak MAP sensörü olsun, ısı su müşürü olsun, rolanti motoru, gaz potansiyel metre, şu sensörler, karbüratörü güzelce temizledim. Şu diyaframı değiştirdim, içini temizledim şu bölgenin. Yani ondan sonra araba kendine geldi, ne bileyim hani. Bütün sensörler değişince kendine geldi. Neyse, bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.